Evet, Meriç Köprüsü'nden önce günümüzün adıyla Meriç Köprüsü, aslında orijinal adı Mecidiye Köprüsü'dür. Ondan önce burada çok güzel bir sanatlı ahşap köprü varmış. Bunun kayıtlarına Rıfat Osman'ın Milli Mecmua'da yayınladığı maalesef tek bir görselden ulaşıyoruz. Fakat Rıfat Osman bize bunu nereden aldığını belirtmiş. Köprünün tabii kimin tarafından yapıldığı meçhul. Zaten ahşap köprülerin mimarları çok bilinmez. Çünkü her sene yıkıldıkları için neredeyse tekrardan onarım görüyorlar. Edirne zaten ahşap köprülerinden zaten cennet olan bir yer. Yani oldukça çok fazla ahşap köprü var. Bunlardan en büyüğü bu ahşap köprü. İkinci Mahmut Edirne ziyaretinde bin sekiz yüz otuzlu yıllarda geliyor ve burada Cezzarların malikanesinde bu köprüyü görüyor ve diyor ki buraya bir taş köprü yapın. Tam da o dönemde Mimarlar Odası kapanıyor, diğeri açılıyor, yeni modern haliyle meydana getiriyorlar. Bu biraz sekteye uğratıyor. bin sekiz yüz otuz üç yılında bitmesine rağmen tekrar Abdülmecit döneminde sanatlı hale getirilerek tekrar açılışı yapılıyor. O yüzden köprünün adı Mecidiye Köprüsü. Ve ahşap köprü de buradaki önceki yerleşimlerden Demirtaş, Karaağaç ve Maraş yerleşimleri var burada küçük çaplı. bin sekiz yüz yıllara gelmeden önce köy halindeler. O yüzden ahşap köprü yetiyormuş. Fakat daha sonra buralar büyüyünce istasyon vesaire yapıldıktan sonra artık taş köprü ihtiyaç doğuruyor. Çünkü yıkılması falan istemiyorlar artık. E, mümkün mertebe ulaşımın kolaylığı, tren hattının geçmiş olması burada büyük etken taşıyor. Ve böylelikle bunu taş köprü haline getiriyorlar. Küresel ısınmanın getirdiği bir pozitif yan diyelim. Aslında üzülerek söylüyorum bunu. Fakat suyun gerilemesi nedeniyle biz bu ahşap köprünün kazıklarını suyun dibinde görebiliyoruz bugün. Bunların tabii varlığını kazıkları görene kadar kağıtlar üzerinde biliyorduk. Fakat şimdi elimize somut olarak geçmiş bulunuyor. Son birkaç yıldır bunu görebiliyoruz. Ondan önce dediğiniz gibi nehirin debisi yüksek olduğu için, daha seviyesi diyelim daha yüksek olduğu için hiç göremiyorduk. Fakat bu nehrin azalması nedeniyle artık nehrin dibinde var olan tüm böyle eski şeyleri görebilecek duruma geldik.